Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılca Gün'e hoş geldiniz. Yine bir Gizlenenin Peşinde programıyla karşınızdayım. Ee, ancak bugün biraz farklı. Ee, bu e, Gizlenenin Peşinde'nin yüzüncü programı. Ee, bugüne özel e, özel bir, bir programda olsun istedim. E, tüm Gizlenenin Peşinde ve Gizlenenin Peşinde özel programlarından farklı e, bir e, anlatımım olacak. E, bugün sizlerle e, biraz deyimlerle ilgili olarak konuşmak istiyorum. E, deyimleri hepimiz biliriz, içeriklerini de biliriz, anlamlarını da biliriz ama nereden geldiğine ilişkin e, çok genel bir bilgimizin olmadığını düşünüyorum. E, şöyle başlayabiliriz. Dolap çevirmek diye bir deyim var. E, anlamını e, genç kuşak da biliyor, benim kuşağım da biliyor. E, gizli işlerle ilgili olarak kullanılan bir deyim. Burada bir dolap çevrildi herhalde diye. Ancak genel kanaat o ki bu deyim e, Osmanlı'da e, eski konaklardan ortaya çıkan bir deyim. Bildiğiniz gibi konaklarda haremlik, selamlık bölümleri var ve e, konağın çalışanları var. E, onlar birbirinden hoşlandıklarında e, ya da başka saiklerle e, şimdi görüntüde gördüğünüz dolabı çevirerek haberleşiyorlar. Dolabın bir tarafına bir not yazılıyor. Dolabı çevirdiğinizde karşı tarafta e, haremlik ya da selamlık bölümündeki kişi de e, onu izliyor, okuyor e, ya da o objeyi, paylaştığı şeyi görüyor. E, günümüzde gizli işler e, yapmak anlamında kullanılan deyim, dolap çevirme deyiminin de buradan geldiğini düşünüyoruz. Evet, e, ilginç bir deyim var, zıvanadan çıkmak. Genellikle kontrolden çıktığımız, e, evet kontrolden çıktığımız bir haldir bu. E, ama başlangıcı çok ilginç. E, yine ekranda gördüğünüz e, fotoğraf var, bin dokuz yüz altmışlı yıllar e, Topkapı. Ama e, yetmişli yılların ortasında ben Kızılay'daki zıvanayı da hatırlıyorum. E, trafik polislerinin kollarında da e, beyaz kolçaklarıyla e, trafiği düzenleyen trafik polislerinin içinde bulundukları bir mekan vardır. Bu tür bir tür e, metalden yapılmış bir fıçı formundadır. E, üzerinde de genellikle günün önemli markalarının e, resimleri vardır. Öyle anımsarız. E, zıvana budur. E, trafik polisi çok sinirlendiğinde beni zıvanadan çıkarmayın e, der. E, yani beni kontrolden çıkarmayın anlamında e, zıvananın da buradan geldiğini e, biliyoruz.
Bir başka deyim bulunmaz Hint kumaşı. Niye bulunmaz? Çünkü İngilizler e, Hindistan'ı işgal ettiklerinde e, kendi tekstil mallarını rakipsiz kılmak için e, o tarihlerde yaklaşık kırk bin e, Hintli e, ipek ustasını, tekstil ustasını parmaklarını kesiyorlar ve sonra da Hint kumaşı artık bulunmaz oluyor. Bulunmaz Hint kumaşı da böyle travmatik bir olay sonrasında ortaya çıktığı düşünülüyor. Evet, e, çok yaygın kullanılan bir deyim vardır, kurtlar sofrası. Herkes için bir anlamı var, bir anlam ifade ediyor. E, ama nereden çıktığına ilişkin genel yaygın kabul şu. E, eğer bir kurt sürüsü e, avlanamıyor ve topluca aç kalıyorlarsa, ki onlar bildiğiniz gibi bir hiyerarşi içinde yürüyorlar ve dolaşıyorlar kurtlar. E, içlerinden en zayıf olanını belirliyorlar ve e, açlıklarını gidermek üzere de en zayıf olanını parçalayıp yiyorlar. E, kurtlar sofrasında olmak yani en zayıf halkanın e, kurban edildiği bir haldir. E, deyimin de buradan geldiği e, düşünülür. Son olarak e, size şehadet şerbetini içmek e, deyimiyle ilgili bir değerlendirme yapmak istiyorum. Osmanlı'da yaralanan askerlere yapılacak hiçbir şeyin kalmadığı e, noktada hekim matarası da denilen e, fıçıdan, içinde zemzem var ve hazırlanmış bir şerbet var. E, yaralıya, ölmek üzere olan yaralıya şehadet şerbetini içirirler. E, bu deyim de buradan geliyor. Evet, e, bu, bu kısa program için çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. E, bir başka gizlenenin peşinde yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.